Tamam. Kapı kapandı. Çıktılar.
Oh, çok şükür. Durun biraz. Belli olmaz, bakarsın ötekinin çişi mişi gelir.
Yok canım, artık geri dönmezler. Arkadaşları bekliyor benzincide, geç bile kaldılar. Tamam oğlum, merdiveni hazırla. Ca- Canan, şu benim montu da getir unutmadan. Yavaş. Yavaş oğlum, bırak aşağı. Ver ver ver.
Haydi bismillah.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Öyle bakıyor.
Tamam, tamam güzel.
Dur, yavaş yavaş.
Bir dakika.
Yavaş, bir yerine bir şey olacak.
Tamam.
Niye almıyorsun elinden bunları oğlum?
Yardım etsene lan annene.
Sen niye yardım etmiyorsun baba?
Lan nereye ulan?
Tuvalete.
Yavaş yavaş yavaş.
Adımını at şuraya, şuraya. Tamam. Güzel.
Ay tut.
Dur canım bir dakika. Bir tane daha at. Bir tane.
Tut, düşecek kadın.
Tamam tutuyorum canım.
Aa.
Bir dakika heyecanlandırma. Bir tane daha anacığım. Bir tane daha. Güzel. Bir tane daha. Gel.
Önce ver şu elindekileri bana.
Gel. Gel. Gel anne. Gel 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 gel. Gel. Tamam tamam korkma tamam gel. Gel şimdi bana bakayım gel. Ya dikkat et, bir yerini kıracaksın. Bir dakika dur.
Oğlum belin çıkacak. Ay oğlum oğlum.
Çıkmaz dur dur. Tamam. Tamam. <laughs> Nasıl güzel değil mi? Bundan sonra artık alçak sesle konuşmak yok. Rahat rahat konuşuruz. Evet. Nasıl anne? Bak ya, bak ya. Ulan el alemin şeyini ne şey ediyorsun? Bırak onu, bırak.
Bakıyorum baba.
Tamam bırak, bırak, bırak. Yerine bırak. Allah Allah.
Oo, şöyle be. İnsanın evi gibi var mı?
Anacığım.
Hmm.
Ne o, gömüldün koltuğa, rahat mı?
Affedersiniz ama kıçım yer gördü. Tavan arasında örümcek gibi yaşamaktan insanlığımızı unutmuşuz.
İyi söyledin anneciğim. Yakında orada da bulup bizi tavan süpürgesiyle süpürecekler ya, bakalım ne zaman.
Baba, bak Juventus maçının özetini veriyor. Tamam oğlum, tamam, şimdi bakarım.
Kerim, maçın sırası mı şimdi? Bir an önce işimizi bitirip çıkalım şuradan. Hadi.
Kız oğlum kız. Allah muhafaza. Ah Kerim ah. Evlat büyüt gün gör. En sonunda hapishanelere de düşürürsün sen ananı.
Allah Allah. Tövbe tövbe anacığım, o nasıl söz Allah aşkına ya?
Anne, aslında sen hapishaneye düşsen var ya, bu yaşta seni koğuş ağası yaparlar, oranın da haracını yersin ha.
Kerim, dalga geçmeyi bırak, şu halimize bak. El alemin evinde, elimizde çamaşırlar.
Zamanında iki dönüm bir yere tek göz gecekondu yapamadın. Bir de uyanık geçinirsin.
Heh. Onun uyanıklığı bize dışarıda süt dökmüş kedi.
Aman be Canan, biz gecekondularda oturacak insan mıyız?
Yok canım, gecekondularda oturur muyuz? Biz leylekgiller familyasından memeli hayvanlarız. Çatılara, bacalara falan tüneriz.
Tamam. Hadi Emre. Kapat bakayım oğlum şu televizyonu. Ulan kapatsana satayım. Kapatsana oğlum şunu. Pazartesi senin sınavın yok mu? Hadi bakayım, hadi yukarı, hadi ders çalışmaya hadi.
Ne oluyor baba ya?
Hanımdan ne oluyor diyor. Kapatsana ulan.
Sen de lafı değiştirme Kerim. Yapsaydın zamanında bir gecekondu, şimdi semtlerin en güzellerinden birinde bir dairemiz olacaktı.
Yaş iş o Canan Hanım, yaş iş, olmaz öyle şey.
Niye?
Oğlum ajansı dinlemiyor musun?
Tabii olmaz.
Hükümet tapuları dağıtmaya başlamış bile.
Bak nereye? Şş, nereye?
Sapancı. Yukarıya baba, kitaplarımı alıp geleceğim.
Dur bekle beni. Ben de bornozumu giyip ineyim bari aşağı.
Olmaz babaanne, sen şimdi banyoya girdin mi iki saat çıkmazsın.
Çıkacağım ayol, hemen çıkacağım, yürü hadi.
Babaanne bir dakika, ben bir gireyim çıkayım.
Oğlum yürü hadi. Hadi.
Emre, bana oradan deterjanı at. Babaannem banyoya girmeden şu çamaşırları koyayım makineye.
İyi Canan.
Ne oldu?
Ben de şu şeye gideyim ya. Sabit pazara.
Hı.
Ne alacaktım ben? Patates, soğan, fasulye, başka ne alayım?
Ha. Kerim, yarım kilo kıyma al, birkaç da yufka al.
Ha. Tamam, altı tane alayım mı?
Altı tane çok ya.
Beş.
Beş çok.
Dört.
Dört de çok.
Üç. Üç.
Üç, üç, üç de yufka al.
Tamam, hadi.
Akşama yaparız.
Sigara ister misin?
Emre kapat şunu.
Niye?
Ateş.
Çünkü babanın televizyonu değil.
Biliyoruz, yedik mi?
Ye bir de istersen. Bozacaksın el alemin televizyonunu.
Tamam bir dakika.
Emre buraya gel. Buraya gel de yardım et, şunu bir an önce bitirelim.
Dersim var.
E çalış o zaman.
Ya çalışacağım.
İşte burası benim yaşadığım yer.
Emre diyorum gel buraya yardım et, bir an önce bitirelim.
Eskilerin dediği gibi.
Ya geliverirlerse?
Burası atların barındığı yer.
Tamam bir dakika.
Nereden kapanıyor bu?
Anne ne yapıyorsun?
Ay!
Anne bozacaksın el alemin televizyonunu.
Oh.
Yenisini koyamayız yerine, hatırlatırım.
Kerim,
Baba?
Evet benim.
ne oldu sana böyle?
Felaket Canan. Felaket, zor kaçtım zor.
Kimden kaçıyorsun?
Sorma. Sabit pazardan çıkıyordum.
Ee?
Tam bizim sokağın köşesinde Özer'e rastladım. Yanında da karısı.
Aa, Özer Uçuran değil herhalde.
Ya. <laughs> Ne uçuranı ya? Bizim Tutkal Özer ve karısı.
Aa, eyvah! Nerede gördü seni?
Sabit pazarda görmüş beni çıkarken. Peşimden gelip kolumdan yapıştı, bir de çevirip sarıldı, öptü vantuz gibi.
Ay.
Ay. Ya herif tutturdu ille bize gidelim diyor. Ya kardeşim istemem diyorum, evden bekliyorlar, inşallah başka bir sefere dedim. İyi o zaman biz size geliriz diye peşime takıldılar.
Ee?
E'si ben de kaçtım bir markete. Dedim şuradan bir şeyler daha almam gerekiyor, kusura bakmayın dedim. Reyonların arasından kendimi kaybettirip tüydüm tabii.
Vay be baba. Küçük çapta bir casusluk macerası bu yaşadığın.
Hepimize geçmiş olsun öyleyse.
Aman vallahi geçmiş olsun. Ha ben şu torbaları mutfağa bırakayım da bir.
Koy.
Annem nerede?
Sen gittiğinden beri gören olmadı.
Banyoda.
Ee tabii sever o suyu. <laughs>
<laughs> Yıkanma boyutunu aştı ama kırklanıyor. Hey!
Kapı. Eyvah. Ev sahipleri geldi herhalde.
Aa, saçmalama. Onlar kapıyı mı çalar?
Doğru ya tabii. Sapanca'dan ne çabuk döndüler. Bir daha çalıyor, ne yapacağız?
Bakın baştan söyleyeyim. Kapı çalındığında genelde açılır ama siz bilirsiniz.
Ama yok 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 sakın sakın. Boş verin, açmayın. Her kimse biraz daha çalar çalar gider zaten.